Nilgün Balkaç, KOM daire koordinesinde 16 ilde 17 suç grubuna, organize suç örgütlerine yönelik bir operasyon başlatıldı. Bu gece sabaha karşı operasyonlar 315 kişiye yönelik yapılmıştı ve toplamda 230 kişi gözaltına alındı. Peki bu operasyonların detayı neydi? Özellikle sahil şeritlerinde devlet büyüklerinin ismini kullanarak dolandırıcılık yapan ve çeşitli gasp, yağmayla, şiddetle dolandırıcılık eylemi, haksız kazanç eylemi yapan şüpheliler belirlendi. Özellikle turizm sezonu öncesinde de bu operasyonun düğmesine basıldı. Aynı operasyonları geçtiğimiz yıl Tırpan operasyonunda ve sahil rüzgarı operasyonlarında da aktarmıştık. Benzer operasyonlar ama bu operasyonların en önemli ayağı İstanbul'da yapıldı. Çünkü Nilgün Balkaç, İstanbul'da bu organize suç örgütlerinin elebaşları gözaltına alındı ve bulunduğumuz noktaya getirildi. Neydi detayları? İstanbul Organize Suçlarla Mücadele ekipleri özellikle Beylikdüzü, Esenyurt ve Avcılar'da baskı, şiddet, gasp, yağma yoluyla haksız kazanç elde eden ve özellikle site yönetimlerini ele geçirip vatandaşlardan para talep eden şüphelilere yönelik, aynı zamanda o organize suç örgütlerine silah temin eden çetelere yönelik bir operasyon başlattı. Bu operasyonda 5 ilde yapıldı ve 49 şüphelinin tamamı gözaltına alındı. Adresler önemliydi çünkü adreslerde dağıtıma hazırlanmış, suç örgütlerine sevkiyata hazırlanmış 30 adet silah farklı türlerde ele geçirildi. Bunun yanında yine uyuşturucu maddeyi piyasaya sürecekken şüpheliler bu gece yapılan operasyonda suçüstü yakalandı diyelim. Toplamda 49 şüpheli bulunduğumuz noktaya getirildi. Çok önemli operasyonlardı Nilgün Balkaç. Tabii ki İstanbul özelinde yapılan operasyonun detayları da ilerleyen günlerde elimize ulaşacaktır. Biz de aktarmaya devam edeceğiz.